Bir video ile karşınızdayım. Bu videoyu bir altındaki şu değişik hareketlerden <laughs> dolayı çekme ihtiyacı gördüm. Altının 1900'den 1800 seviyesine düşeceğini şahsen bekliyordum. Tabii çok sık video çekmediğim için artık bunu videoda belirtmedim ama böyle bir düşüşü bekliyordum 1800 seviyesine kadar. Şuradaki destek seviyesine, yani 1810-1800 aralığına. Yalnız beklentimden çok daha aşağı gelerek 1750 seviyesine kadar geldi. Artık buranın yükseliş trendinin güçlü bir desteği olduğunu düşünmekteyim. Buradan tekrardan 1900 seviyesine doğru altının yükseleceğine inanıyorum. Ons fiyatının 200 günlük ortalama 1830'dan geçiyor. Ve en azından 1830 seviyesini test edeceğine çok çok inanmaktayım. Bu yükseliş, düşüş düzeltiyorum. Bu düşüşün ilginç olma sebebi ise Amerikan 10 yıllık tahvillerinin de bir süredir düşüyor olması. Hatırlayacaksınız Nisan ayında 1.75 seviyesine kadar yükselmişti getiriler. Şu anda 1.44 seviyesinden geçmekte. Daha önceki videolarda değinmiştim. Amerikan tahvilleriyle altın fiyatı ters orantılı. Yani getiriler, Amerikan getirileri yükselince insanlar güvenli liman olarak gördükleri altını satıp daha güvenli liman olarak gördükleri Amerikan bonosuna yatırım yapıyor. Amerikan bonosunun getirisi düşünce de getirinin artık değmediğini düşünerekten altına yatırım yapıyorlar. Ters bir orantı var ama bir süredir Amerikan bonosu düşmesine rağmen altın fiyatları da düşüyor. Bunu biraz manasız buluyorum. Onun için bir 1900'lere kadar yükselişin olabileceğini düşünüyorum. Gram altın fiyatına da bakalım. XAUTR'ye gram. Şöyle bir şu fiyattan bakalım. 500'ün biraz altında geçmekte. 540 seviyesi güçlü bir destekti. Yani altının dönmesiyle beraber ons fiyatının buradan döndü. Ama 460 seviyesini çok kırabileceğini düşünmüyorum. Tekrardan gram altının yukarı gideceğine inanmaktayım. Buraların gram altın için iyi bir alış yeri olduğunu düşünüyorum. Muhtemelen şu kadar, şöyle tersten bakalım. Gram altının bir %10, yani bir önceki zirveden %10 yukarı gideceğini düşünüyorum. O da 585 yapıyor. Yani önümüzdeki ne kadarlık bir süreçte, işte önümüzdeki bir ay ya da önümüzdeki 2 ayda muhtemelen %15, %20'ye yakın bir hareket olacağına inanıyorum şahsen gram altında. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Kimse gelip <laughs> videonun altına altın aldım battım yazmasın ama bu fiyatın altına çok da gideceğini düşünmüyorum. Dolar TL'ye de bakacak olursak dolar TL'de de bir geri çekilme bekliyorum. Aslında dolar TL'de geri çekilmeyi bekleme sebebimi önce bir dolar endeksiyle anlatayım. Zaten altındaki düşüşün sebebi de aslında biraz bu olabilir. Çünkü dolarda da ciddi bir yükseliş var. Amerikan 10 yıllık tahvillerinin düşmesine rağmen.
90 seviyelerinden 92'ye kadar çıktı. Şöyle bir 93 seviyesine kadar çıkıp bir düzeltme yapabileceğine inanıyorum. 200 günlük ortalamaya doğru, 91.45 seviyesine doğru. Bu düzeltmede de yani dolar endeksinin değer kaybetmesiyle beraber dolar TL'nin de biraz doların düşmesiyle beraber dolar TL'nin de düşeceğine inanıyorum. 8.30 seviyesine kadar geri çekilebilir diye düşünüyorum. Bu seviyeye çekilirse gözümü kapatıp yani dolara girerim diye düşünmekteyim. Hiç stop loss'ta koymam gibi düşünüyorum. Çünkü uzun vadede dolar TL'de çok aşağıda bir hareket görmüyorum. 100 günlük ortalamada 8.06'dan geçiyor. Yani 8.30 seviyelerinde, 8.20-8.30 seviyelerinde 100 günlük ortalamaya değip tekrar yukarı gitmesini makul görmekteyim. Son olarak Euro dolara da bakıp devam etmek istiyorum. Euro dolarda da 1.22 seviyelerinden 1.18.50 seviyelerine kadar geriledi Euro. Buranın yükseliş trendinin alt bandı olduğunu düşünmekteyim. Yalnız bu bandı da kırıp daha aşağı gideceğine inanıyorum. 1.16 seviyelerine kadar bu yılın sonunda gideceğini düşünüyorum. Yalnız direkt gitmeyecektir. Muhtemelen önce bir tekrar 100 günlük ortalamaya, şu an 1.20-20 seviyesinde işte 1.19.70 civarında 100 günlük ortalamaya deyip daha sonra aşağı gidecektir diye düşünmekteyim. Vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Herkese bol kazançlı günler diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.